Hocam buradayız. Evet, herkese iyi günler. Öncelikle telefonları sessize alalım lütfen. Fazla çalmasın. Hazır mıyız? Evet. Herkese merhaba. UEFA Avrupa Ligi'nde P A O K'la oynayacağımız maçın basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi öncelikle teknik direktörümüz Okan Buruk'la başlayacağız. Ardından futbolcumuz Yunus Akgün'le devam edeceğiz. Evet hocam, maçla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, e, Avrupa Ligi bizim için bir hedef, hep söyledik. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde olmak çok önemliydi. Bunu hayal ederek, bunu isteyerek başlamıştık sezona ama Avrupa Ligi'nde de yarışmak, bu yeni format içerisinde olmak e, ve buradan yolumuza devam etmek yeni hedefimiz. Buna adapte olduk. Bunu istiyoruz. Başarılı olacağımızı ve e, hayallerimize, hedeflerimize doğru buradan gidebileceğimizi düşünüyoruz. O yüzden ilk maç çok önemli. Son maçın ve e, son üç maçın aslında baktığımızda performansı, konsantrasyonu, isteği, sonuçları hepsi lehimize. Bu bize moral olarak tabii ki çok yansıyor ve üst üste oynamamıza rağmen bu yorgunlukları da aslında moralli bir şekilde üstesinden gelerek devam ediyoruz. Bu dördüncü maçımız. Hafta sonu bir maç daha oynayacağız. Beş tane arka arkaya e, maçımız olacak. Bu tabii ki e, fiziksel anlamda takımları zorlasa da e, dediğim gibi mental olarak çok iyiyiz, çok iyi durumdayız ve yenilendik. Yarın yeni bir maça başlayacağız. Hedefimiz kazanmak, hem Galatasaray için hem Türk futbolu için buradan kazanarak iyi işler yapmak istiyoruz. İyi oyun oynamak istiyoruz. Rakibimiz geçen senenin Yunanistan şampiyonu, çok önemli, çok değerli bir takım. Çok önemli bir değerli teknik adamları var. Ee, yine e, zorlu bir karşılaşma bizi bekliyor. Bunun bilincindeyiz. Rakibimizin ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Geçen seneden de tabii ki Yunan Ligi'ni çok yakından takip ettiğimiz için hem geçen seneki P A O K performansını biliyoruz. Bu seneki analizlerimizde de o kadroda oyuncular değişse de yine oyun olarak benzer oyunlar oynuyorlar. Hedefimiz dediğim gibi kazanmak. E, taraftarımızı her zamanki gibi e, yanında, yanımızda olacağını biliyoruz. Onlarla birlikte çok daha güçlü olacağımızı biliyoruz. E, sabırlı, tutkulu, istekli, yine konsantre ve oyuncularımızın oyun becerilerini sahaya koyduğu bir oyunla kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Şöyle aslında e, yani dışarıdan öyle gözükse de bizim Florya'daki ortamımız daha bambaşka. Yani dışarıdan çok farklı her şey yansıtılıyor, çok farklı görünüyor ama burada benim oyuncularımla birlikteki isteğimiz, arzumuz, konsantrasyonumuz, hazırlanmamız, özgüvenimiz hep çok yüksek. Bunu hep belirtiyorum. Yani dışarıda suni bir ortam yaratılıyor ama e, Florya tarafı bize de hep sorduklarında biz takımımıza güveniyoruz, oyuncularımıza güveniyoruz, kendimize güveniyoruz ve Bunu biz e, tabii ki sezon başında hatalar yaptık, yanlışlar yaptık. Zaten sezon başı adı üstünde, yani bir hazırlık dönemi tamamlıyorsunuz. İşte milli takımdan gelen oyuncular, yani bütün Avrupa aslında bunu konuşuyor. Yani bu kadar oyunculara yük bindirmek doğru mu değil mi tartışılıyor. Yani mental olarak da oyunculara çok fazla maç oynatıyoruz. Yani geçen sene yaklaşık on iki on üç ay sürdü. Yani sezon, yani sezon bittiğinde e, bir seneyi geçmişti bazı oyuncularımız. O yüzden yani bunların tekrar lige odaklanması, futbola odaklanması, yani bunlar her takım için süre alıyor. Bazen bizim için fazla da alabiliyor. Bence özellikle e, playoff maçları tam hazır olmadığımız ve kadro olarak da çok eksik olduğumuz maçlardı. Ama şu anda e, kadromuz tamamlandı, transfer dönemi bitti. Aslında sizin söylediğinize yakın bir şey oradan söyleyeceğim. Yani transfer dönemi bittikten sonra e, bizde hep bir sakinleşme olur. E, sadece futbola odaklanılır, maça odaklanılır. Yani ben, takımım, oyuncularım ve taraftarlarımız artık sadece ve futbola ve maça odaklandık. Oynayacağımız maça, oda, maçlara odaklandık. Bu da bize aslında dediğim gibi yani sahaya odaklanmak hem galibiyetler getiriyor, başarılar getiriyor. Yani geçtiğimiz iki senede de bunları yaşadık. Hep sezon başları bizim için daha sıkıntılı başladı ama devamında gerçek gücümüzü ortaya koyduk, kadro gücümüzü ortaya koyduk, özgüvenimizi gösterdik. Çok büyük rekorlar kırdık, çok büyük maçlar kazandık. Tabii bunların yanında kaybettiğimiz maçlar da oluyor, olacak. Yani bunu da hiç istemiyoruz, hiç kaybetmek istemiyoruz ama futbolun içerisinde bu da var. O yüzden hani kendimize olan güvenimizi devam ettirmemiz gerekiyor. Bu maçta bunlardan biri. Aslında yani tam tersini söyleyeceğim. Şimdi de çok fazla kendimizi dev aynasında görmemiz gerekiyor. E, tamam altı maç kazandık, derbiyi kazandık ama e, yarın bir maç daha var. Avrupa Kupası, yeni bir e, serüven bizi bekliyor, yeni bir heyecan bizi bekliyor. Bence yani bu süreyi de, başarılı geçen süreyi de tabii ki pozitif olarak alıp ama e, mental olarak yarınki maça çok iyi hazırlanmamız gerekiyor, çok iyi olmamız gerekiyor. Yani burada özgüvenimiz yerinde, bunu kullanacağız tabii ki ama yani kafamızın hiçbir tarafında da yani biz hafta sonu Fenerbahçe'yi yendik. Yani tamam artık e, yapacak bir şey yok diye bir şey yok. Yani biz bu maçı çok önemsememiz gerekiyor. Çok iyi e, çıkmamız, yani bugün son antrenmanımız, burada da oyuncularımla birlikte benim bunu göstermem gerekiyor. Yarın maçın başlangıcında da bunu göstermemiz gerekiyor. Yani biz e, aç bir takımız, başarıya açız, galibiyete açız. Yani bunu da yarın aynı şekilde sahada göstereceğimize inanıyorum.
Mustafa Bey.
Mustafa Mandev, T V Spor, başarılar öncelikle hocam. Ee, Icardi artık döndü, sakatlığını atlattı. Osimhen, Icardi, Batshuayi gibi e, çok önemli bir forvet hattı var Galatasaray'ın. Taraftarın en çok merak ettiği konulardan biri Osimhen ve Icardi'yi aynı anda sahada görebilecek miyiz? Bunu sormak istiyorum.
Ee, şöyle tabii yani Icardi Fenerbahçe maçı kadrosunu aldık. İki gün antrenmana çıktı bizle. Ee, tabii ki o takımın yanında olmak istedi. Zaten o heyecanını, maç içerisindeki heyecanı, maç öncesi arkadaşlarına olan desteğini, maçtan sonraki sevincini çok net bir şekilde hepimiz gördük. Ee, bir hazırlanma sürecindeyiz sakatlık sonrası. Ee, tabii ki ikisi bir arada e, oynayacak. Ee, İnşallah üçü de bir arada oynar. Yani futbol bu. Yani kimin e, oynayacağı da e, bilinmez. E, dediğim gibi planlarımız var, düşüncelerimiz var. Bence yani asıl odaklanmamız gereken, yani sistemlerden kimden çok, yani takım oyunu üzerine odaklanmamız gerekiyor. Başarı üzerine odaklanmamız gerekiyor. Yani buradaki her oyuncu çok değerli. Herkes oynayacak. Tabii ki rotasyonlarımız da olacak zaman zaman. E, tabii ki bu kadar yoğun tempo içerisinde e, bazen oyuncu değişiklikleri de yapacağız. E, bu da düşüncelerimizden biri. Ama e, yani zaten Icardi ve Osimhen gibi iki tane önemli, değerli, büyük oyuncuyu e, her zaman e, beraber oynama ihtimali bizde e, çok fazla olacak tabii ki.
Kaya Bey.
Ben de aynı şekilde yani üstüne koyarak gidiyor, her maç daha yukarıya çıkıyor. Ee, inşallah bu performans, zaten Yunus'un bu yeteneği, kalitesi e, çok var. Oynadıkça da tabii ki futbolcu için oynamak çok önemli. E, üst üste koyarak gidiyor. Yani oyun içerisinde de Yunus Barış değişikliğimiz her zaman e, saha içerisinde yapabileceğimiz ihtimallerden biri. Hem sağ hem sol. Yani aynı şekilde Sallai da sağ sol şey, kanatta oynayabilen bir oyuncu. O yüzden e, iyi kanat oyuncularımız var, iyi oyuncularımız var bir kere. İyi karakterler hepsi ve takıma çok önemli destek sağlıyorlar. Ben böyle bir grupla çalıştığımdan dolayı da çok mutluyum. Şöyle yani yaş ortalaması olarak bence iyi bir yerdeyiz. Yani yanlış bilmiyorsam, hatırlamıyorsam yirmi altı e, yaş ortalamamız. Yani bence bir büyük takım için, Galatasaray için yani çok e, güzel bir yaş ortalaması. Yani Muslera ve e, Mertens'i çıkarttığımızda, yani en yaşlı e, onlar. Onları çıkarttığımızda tabii ki diğer oyuncular orta yaş ve genç oyuncular. Ya bu Galatasaray'ın geleceği için bence önemli birincisi. Yani e, oyuncularımızın değeri e, sadece yani burada oynama değil, her zaman e, kulüpler şunu da düşünür oyuncular için. Yani bir sonraki satışı olacak oyuncu mu diye düşünürsünüz transferi yaparken. Yani ona göre bu paraları ödersiniz. Bence bu anlamda önemli, değerli. Bence takım oyuncularını kadroya kattık. Ee, iyi karakterler bence. Yani gelen oyuncular çok çabuk takıma, yani oyuncu olarak ve e, kişilik olarak da çok çabuk uyum sağladılar. Bence bu seneki en önemli şeylerden biri e, takımı sahiplenen, oyunu sahiplenen ve e, iyi profesyoneller, oynasa da oynamasa da çalışan ve antrenmanda her şeyini veren e, profiller bu sene e, bizle beraber. Dediğim gibi yani bu belki üç dört sene, beş sene bu devamlılık, genç oyuncuların kadroda olması, yani üç senelik, dört senelik, beş senelik yapacağınız programlar içerisinde de Bu kadro yenilenmesinin bir, anda, bir anlamda önüne geçiyorsunuz ama e, biliyorsunuz bizde transfer dönemi herkes yeniden yani beş altı oyuncu, yedi oyuncu, sekiz oyuncu gelsin e, şeyi var, isteği var ama yani Galatasaray kadrosu şu anda yani uzun vadede de e, devam edebilecek bir kadro.
Zeliha Hanım. Mikrofon.
Hı.
Teşekkür ederim.
Aslında çok fazla forma şansı buluyor ama e, ben de konuştum dün. E, Fenerbahçe maçında ne kadar oynamak istediğini biliyordum ama oyun belli bir yerden sonra işte yorgunluklar, e, oyuncu değişiklikleri, rakibin hücum hamleleri, yani tabii ki herkes aynı şeyi söylüyor belki. Yani maçı üç sıfıra getirdiğimiz yerde hakemin verdiği yanlış bir penaltı aslında bizim adımıza da birçok şeyi değiştirdi. Yani hakemin maçı üç bire getirmesi, bizim oyuncu değişikliğimizden saha içerisindeki dizilişimize kadar birçok şeyi değiştirdi. Biraz daha üç biri koruma üzerine hamleler yaptık. Burada da Batshuayi'yi kullanamadık. Ona da dün bunu aynı şekilde anlattım. O yüzden size de söylüyorum. Ama Batshuayi bizim için yine önemli, yine oynayacak ve takıma önemli destek verecek. Yani bir önceki maç zaten doksan dakika sahadaydı. Daha önce hep oynadı. Belki yani bundan önceki senelere göre süreleri çok yüksek olduğunu düşünüyorum ve o süreyi hep ona veriyoruz. Birincisi oyuncu olarak önemli. İkincisi karakter olarak da bence takım içerisinde de çok çabuk uyum sağladı ve çok düzgün, doğru ve iyi bir profesyonel. Her zaman bizim için de önemli oyunculardan biri olacak. Yani şöyle söylemek gerekiyor. Bir kere e, yani oyuncularımız da biz de burada hazırlanırken sadece futbol tarafından hazırlandık. Yani taktiksel olarak ne yapacağız, oyun içerisinde ne yapacağız, planlarımız nedir? Onun dışında ne ben ne oyuncularımız kendi üzerimize ekstra bir baskı yük-, yüklemedik. Yani biz işte illa bu maçı kazanmamız lazım, şöyle olması lazım, böyle olması lazım diye bir baskılar da yüklemedik üzerimize. Dediğim gibi yani sadece kalitemize güvendik, oyun gücümüze güvendik ve tabii ki oynayacağımız oyuna güvendik ve böyle hazırlandık. Aslında yani çok üzerimizde çok büyük bir baskı var mı derseniz çok aşırı büyük bir baskı yoktu ama iyi hazırlandık. Tabii ki bu maçlara iyi hazırlanmak gerekiyor çünkü yani en önemli rakiplerinizden biri hem puan tablosunda hem de baktığınızda tarihi rekabette en önemli takım rakiplerinizden biri. Camianın üzerinde büyük şeyi var. Bu maçla ilgili baskısı var. Ama hem ben hem yönetim kurulumuz ne başkanımız, yani başkanımız buraya gelmedi hiç. Ne takımla konuştu ne başka bir şey yaptı. Son gün yöneticilerimiz geldi. Onun dışında yani oyuncularımıza da ekstra burada bir yük yüklemedik. Bence bu da yani saha içerisinde de bu e, özgüveni, rahatlığı ve e, üzerimizde baskı olmamasını yani sadece oyun üzerinden e, gösterdiğimizde bu başarının da geldiğini bu maç için e, düşünüyorum.
Mikrofon.
Bence favori olmak tabii ki bence önemli, değerli ve bu özgüveni e, yükselten bir şey. E, Bunu oynadığınız oyunla da birleştirdiğinizde işte taktiksel olarak da bu tür maçlar tabii daha farklı şeyler de çıkabiliyor. Yani Avrupa yeni bir takım sizi belki e, deplasmanda size daha farklı zorluklar çıkartmaya çalışacak bir takım karşınıza çıkacak. Yani sekiz maçta da bu çıkacak. Her takım birbirine bir sürpriz hazırlayacak. O yüzden yani ben e, özellikle kazanarak başlamanın önemini burada tekrar hatırlatacağım. Yani kazanarak başlamak bizim bundan sonraki e, o otuz altı takımlık sıralamadaki yerimizi belirlemek için de yani tabii ki birinci hedef ilk sekize girmek. Ya bu ilk sekiz içerisinde olmak için de e, çok fazla maç kazanmanız gerekiyor. O yüzden kazanmaya daha çok odaklanmamız gerekiyor. Kazanmaya e, yönelik bir oyun oynamamız gerekiyor. Zaten bunu hep oynuyoruz biliyorsunuz. Bunun yanında tabii ki maç içi şansı da bizim için önemli olacak. Yani maç içerisinde yaptığımız vuruşlar hepsi çok önemli olacak. Gol atmak, yani son maçlardaki ilk yarıdaki üstünlüğümüzü yani bu maçta da devam ettirmemiz gerekiyor. Maça başlangıcımız çok önemli olacak. O yüzden e, tabii ki stres, yük her zaman yani buradan en yukarılara gitmek. Ama e, bir yandan da bu hedefi koymamız gerekiyor. Çünkü böyle de bir kadromuz var. Yani sadece bizim değil, hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın hem Galatasaray'ın, yani üç takımımızın da Avrupa Ligi'ndeki üç takımımızın da e, çok yukarılara gitme potansiyeli olan kadroları var. Yani Türkiye'de bu yarış devam edecek ama e, bence güzel yerlerden biri e, biz bu otuz altı takımlık yarış içerisinde yani üç, üç Türk takımı da birbirimizi geçmek için yarışacağız. Bu da bence Türk futbolunun e, ve ülke puanı için de bu çok önemli, değerli olacak. Şöyle tabii e, Muslera bizim için yani sadece futbolcu olarak değil, yani takım kaptanı olduğu için e, tecrübesiyle e, çok önemli, çok değerli e, bir oyuncu. <clears throat> Ama Günay da e, oynadığı maçlarda ne kadar iyi bir kaleci olduğunu gösterdi ve e, hiçbir zaman Muslera'yı aratmayacağını da hep gösterdi ve o da çok tecrübeli. E, ayakları iyi olan bir kaleci, bu çok bizim için önemli. Yani geriden oyun kurmada da Günay'ın ayakları hem sağ ayak hem sol ayağını kullanması önemli. Ee, onun yanında dediğim gibi hem tecrübesi var hem bu maçları oynamaya e, alışık bir oyuncu. Yani yaşı olarak da bu e, önemli bir şey bence, bu tecrübe. Dediğim gibi bundan önceki maçlarda da e, süre aldı, oynadığı maçlar oldu. Bunların hepsinde de e, takıma önemli bir e, katkı verdi. O yüzden e, Günay'a da bu anlamda çok güveniyoruz.
Ee, Yunus'a da şunu soracağım. Derbi öncesinde e, duygusal olarak bir mektup tüm takıma dağıtıldı. Bu takımı nasıl etkiledi? Özellikle de kendi açısından değerlendirirse. Teşekkür ederim.
Yani soyunma odasına girdiğimizde herkes gördü. Direkt aldı okudu zaten herkes. Ee, çok güzel, anlamlı bence e, hepimiz için. E, tabii ki de bizi motive ediyor böyle şeyler. Çok güzel, e, anlamlı sözler. E, tabii bizi motive etti. E,
Yok, bence çok güzel geçti derbi. Yani e, maç içi, maç sonu hepsi çok güzel geçti. Yani orada e, rakip tribünleri provoke etmenin de çok bir anlamlı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden hani burada e, derbilerde ne kadar sakin kalabilirsek hem maç öncesi hem maç öncesi bizim için çok e, bence ülke futbolu için önemli. Bence çok da güzel geçti. Yani maç içerisinde dediğim gibi hiçbir şey olmadı. Maç sonu herkes birbirine tokalaştı. Yani bir iki provokasyonun dışında, zaten o provokasyon hep aynı kişiden oluyor. Yani onun dışında çok bir şey olmadı. Bence oyuncular birbirine sarıldı. Yani bence güzeldi. Yani ben de yani hemen şeye geçtim, içeri geçtim. Çünkü dediğim gibi yani e, bazen o sevinci uzattığınızda rakip takımın e, seyircisini de provoke etmiş oluyorsunuz. Onlara da bazen saygısızlık yapmış oluyorsunuz. Yani se- sevinme dozunu çok yükselttiğinizde. O yüzden e, takım olarak da kısa bir şekilde sevindik. İçeride yine sevincimizi devam ettirdik. Bence doğrusu da e, bu oldu bu maç için.
Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi günler. Bu taraftan geçebiliriz.
Nerede?